Şimdi de genç girişimcilerimizi ağırlıyoruz. İşte bu sefer gelecek gençler harika bir projeyle karşımızdalar. Görme engeller için özel bir ürün tasarlamışlar. Kocaman alkışlarla onları sahneye davet ediyoruz. Zeynep Karakurt, Oğuzhan Kaya ve Doğukan Ardıç. Lise öğrencileri, genç girişimcilerimiz. Yarışmacılarımız görme engeller için akıllı çubuk tasarlamışlar. Bu süreçte hastanelere giderek hastaların fikirlerini alan yarışmacılarımız teknik yazılımda biraz zorlandıklarını söylüyorlar. Sosyal girişimcilikten ötürü onları kutluyor, jüri karşısında başarılar diliyoruz. Doğukan Ardıç, Zeynep Karakurt ve Oğuzhan Kaya. Görme engellilerimiz için bir akıllı çubuk icat etmişler. Öncelikle gençlerimize başarılar diyoruz. Bu kadar genç yaşta böyle projelerle bu ekranda bu heyecanı sizlerle paylaşmak bana çok mutluluk verdi.
Teşekkürler.
Bol şans arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Öncelikle biz bir sağlık meslek lisesinde okuduğumuzdan dolayı en büyük önceliğimiz insan sağlığı. Bundan dolayı da en zor hastalıklardan birisi olarak da görme engellileri seçtik. Görme engelliler hayatlarında çok zorlanıyorlar. Bundan dolayı da onların hayatını en azından kolaylaştıracak şeyler bulmaya çalıştık. Bu sayede de bu çubuğu düşündük. En azından proje olarak buraya getirdik.
Şöyle ki bu projemizin amacı görme engellilerin engelsiz bir hayat sunmak. Mesela görme engellilerin günlük hayatta yaşamış olduğu sıkıntılar nelerdir? Sağında ne var, solunda ne var, bulunduğu konum nerede, eve ne kadar mesafe kaldı gibi bu tür konuları ve bu tür soruları çözebilecek bir projemiz var. Hedeflerimizden bahsedecek olursak 6 ay sonra şöyle ki bu projemiz ilk olarak internet sitesi üzerinden tanıtıma geçilecek ve pazarlama işlemi yapılacak. Eğer ki bu halk tarafından beğenilip tutulursa seri üretime geçirilip mağazalara ulaştırılacak ve ayrıyetten de televizyon, radyo şirketleriyle anlaşarak bunun reklamı gerçekleşecek. Bir yıl sonrasında ise ürün eğer ki halk tarafından beğenilip tutulursa bunun seri üretime geçirilecek. 2 yıl sonrasında ise bu projemiz diğer ülkeler ile ilgili pazarlamalar yapacak.
Türkiye'de ne kadar görme engelli var? Bunun
77 bin.
77 bin.
77 bin.
Evet.
Ya bunun reklamına falan gerek yok bence.
Dünyada da 45 milyon.
Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet. Ekonomisi de geçmiş. Bir sürü de yardım ediyor sosyal olarak. Bunu devlet alır. Her görme engelli devlet desteği olduğu gibi öyle yapar. Yani bunun için reklam, tanıtım, web site'ine falan gerek yok. Çünkü zaten görme engellinin web site'le işi yok. Zaten çok ekonomisi de iyi değildir büyük ihtimalle. Çok zengin olmalı.
Evet, biz de ondan bahsedecektik.
Bunu devlet alır. Yani 77 binlik bir pazarınız var sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Peki böyle bir çubuk diyelim ne kadara mal oluyor?
Pahalı bir şey mi şimdi bu?
Pahalı bir şey nereden geliyor? Bu pahalı bir şey GPS ve kamera sistemindeki kendine ait yazılım var. Kişiye göre yapılıyor bu. İlerleyen seviyelerde de bu ürün arttırıldığı zaman telefonlara kendi uygulaması oluyor. Örneğin bir görme engelli evinden taşındı. Buradaki tuşları vardı. Mesela bu tuşlar tırtıklı aynı zamanda görme engelliler elleriyle dokunduğu zaman algılıyorlar. Bu tuşa bastığı zaman evine navigasyon yoluyla götürebiliyor evini. Ama görme engellinin evi taşındı. Evi nerede? Kendi yazılımı sayesinde tekrardan tuşlar kendine göre adanacak.
Peki gençler, siz kaç yaşındasınız?
16.
Evet.
Üçümüz de 16 yaşındayız.
Ya bir kere bu yaşta böyle şeylere kafa yormanız çok güzel. Benim orada tek dert ettiğim konu, bunun gibi çalışmaları ben internetten gördüm. Yani böyle çalışmalar var. Ha siz her şeyini düşünmüşsünüz ama bunun bir de piyasaya çıkma süresi var. Bu rekabette kendinizi nerede görüyorsunuz?
Biz genellikle çok hızlı düşünüyoruz. Her zaman bir önümüzdeki hedefi düşünüyoruz. Bu yüzden de elimizden geleni hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bir de bu bizim projemiz gibi örnekler var, yok değil. Ama örnekler bizim projemizin daha alt kısmında kalıyor. Biz de bu projelerin ne eksikleri var mesela başka projenin, onun artılarını yapmaya çalışıyoruz kendi projemizde.
Geliştiriyoruz.
Biz de kendi projemizi geliştiriyoruz.
Siz böyle bir şey yaptınız mı şu anda? Yapılmış
Biz bunun şeyini yaptık, sensör bölümünü yaptık. Bu anakart bölümünde kendi yazılımını yapmak için de bu da çok pahalıya geliyor. Bunda biraz uğraştık.
Ama keşke yapsaydınız. Yani bir örneğini bir yapsaydınız. Şurada herkese gösterseydiniz.
Çocuklar 16 yaşında.
Şunu
Biz de yapılmış olsaydı dedi. Yani kağıt üzerinde bir fikir olmuş oluyor.
Ziya Bey, çocuklar 16 yaşında, yatırımcı değil.
çok Bu anakartın
Ya anladık da şimdi.
Kuracak.
Şöyle söyleyebilirim, hani dediniz daha demin bir prototip yapsaydınız diye. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Prototip yapmak için maalesef ki yazılımcıya ve benzeri şeylere ihtiyacımız var. Sensörün
Bak Ziya Bey bir öncekinde sponsor oldu. Ben de sizin prototipinize yatırımcı olayım. Kaç liraysa ben vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bravo.
Ziya Bey diyor ki sponsor olmadınız mı diyor. Çocuk harçlıkla okula gidiyor. Prototip yaptınız mı diyor. Yakını göremiyorsun. Ziya Bey, çocuklar 16 yaşında.
Peki bu prototip pahalı bir şey midir ya?
Bizde genellikle görme engellilerin durumu biraz orta seviye olduğundan
Hayır, sizin yapmanız için. Satmak için değil yani, prototipi hayata geçirmek.
İlk etapta pahalı çünkü yazılım lazım. Evet. İlk etapta ama.
Benim asıl sorum ne biliyor musun?
Ne kadarlık bir yatırım?
Yazılım için bayağı gerekiyor.
Ne kadar? Sen ne söyle.
Rakamı söyle.
Şöyle söyleyebiliriz.
1 milyon dolar falan deme sakın.
<laughs> Rakamı söyleyin, işi bitireceğiz.
Ziya ucuza gitti.
Yaklaşık 100 tane üretimi için biz kafamızdan bir 200 bin liralık bir bütçe.
Tamam, 200 bin lira değerli abimizden aldınız.
Canı sağ olsun, laf olmaz.
Peki hemen
Niye ilk anda 200 tane yapıyorsunuz?
100 tane.
100 tane niye yapıyorsunuz?
hemen
Önce bir prototipi yapıp belki onda bir takım eksikler olacak.
100 tane olsun, çalışmayan da olabilir içinde.
geliştirilmesi gerekecek.
Yani çok güzel düşünülmüş bir şey. Madem de böyle bir destek var, hızlı yürümesi için de hızlıca o olayı gerçekleştirmek lazım.
Çocuklar bu kıyamızı da unutmayın. Bütçeyi de aldınız. Bundan sonra inşallah üretilmişiyle beraber sizi bekliyoruz.
İnşallah.
Peki bir sonraki aşamaya gelecekler. Kafa kafaya vermenize gerek kalmadı. Çünkü zaten aldılar yatırımı.
Bir şey eklemek istiyorum.
Ama bir sonraki aşamada bu prototipi bizim görmemiz lazım arkadaşlar.
Ve çok zamanınız da yok.
Serdar Bey?
Ona göre.
Kategori dışı demiştik ya daha önceki programda. Arkadaşlar da yani bu insanın gözü yaşarıyor. Böyle genç arkadaşlarımızın böyle fikirler ortaya çıkması. Bence bu da bir kategori dışı bir alan. Bir öncekinde Ziya Bey, şimdi Durmuş Bey destekledi. Destekliyoruz. Bir kafa kafaya verelim ama yine.
Çok teşekkür
Öyle mi? Peki.
Şöyle düşünelim, size karar veriyor muyuz, vermiyor muyuz ama vermiş gibiyiz, verdik. <laughs>
Peki efendim. Bravo o zaman. Alkışlar bu gençlerimize.
Çok teşekkür ederiz.
Onlarla gurur duyuyoruz. Yatırımlarını buldular, aldılar. Durmuş Bey yatırımcısı olurum dedi. Prototipe yatırım yaparım dedi. Ama size söz verdiniz, o prototip buraya gelecek.
Evet.
Alkışlarla uğurluyoruz gençler.
Çok teşekkür ederiz.